Evet arkadaşlar, bugün sabah vlog çekiyorum ve Kuzey Yanık izliyorum. En sevdiğim kanal, seviyorsun Kuzey Yanık. Şimdi kahvaltı yapacağım. Yaprak. Haştek. Ne kola. Yaş kekten bir dilim alalım. Biraz oluyor. Aa, olmuyormuş. Bir an yer böyle pat oldu da. Alttan gelmiş, alt kattan gelmiş. Biz birinci katta oturuyor. Koladan da içecek. Ne diyorsun? Çok güzelmiş arkadaşlar tadı. Mükemmel ha. Çok güzel. Yaş kekimiz bitti mi? Bitti.
Arkadaşlar konuşamıyorum. Yemeğim bitti. Yemek. Kuzey yanık abla. Benim yemekten sonra, yani yemekten değil de kahvaltıdan sonra yaptığım en güzel şey ama en sevdiğim şey ayağıma bakmak. Ne güzel ayağım var benim. Kuşlar batar. Şimdi sesini sıfır yaptım. Çünkü telif hakkı yememek için yani. Şimdi telif haklarına uğraşamam. Uğraşamam çünkü bilmiyorum nasıl gittiğim gel. Ben geğirdim ben. Boş ev vlog. Meyal yanık. Sani ay kuzey yanık. Kuzey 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 kuzey. Zor. Türk yaptı kaldım, ben doydum. Şöyle biraz izlerken videomuzda kolamızı ala kolay çek. Oh, şurası izleyin. Boş ev vlog çekiyorlar. Salim yanık. Ah, şöyle bir içelim kolamızı. Lan reklam. Kumanda nerede? 22 saniye mi? Kola içeceğim. Ne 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 ne. Lamba var burada. Hı, artık atlana. Heh. Baklava yiyorlar onlar. Çok acıktım. Gene acıktım. Şaka. Ha Salim ne yapıyorsun?
Kuzey benden büyük. Kuzey doğduğunda ben yoktum. Bu Kuzey abi ses açacağım ama telif hakkı verme. Ama o vermiyor ki. Kurye sipariş etti, yemek sipariş ettiler. İçecek açıyorum burada. Bir dakika. Sessiz ortamda da izleme kötü ya. Arkadaşlar burada canınız sıkılmasın. Giyinip duruyorum 2 saattir kola içiyorum. Ne yapıyorsun lan Salimimiz? Tövbe estağfurullah. Mal değilsin canımsın. Sus. Uf, yemek sipariş etmişler. Ayol canım çekti. Meral'e bak, gözlüğe bak. O gözlük sana yakıştı mı? O ne la? Biber. Biberin içine çiğ köfte işte, adı neydi unuttum. Arkadaşlar Kurban Bayramı'nda kurban keseceğimizi soruyorsanız paramız yok. Gel. Arkadaşlar benim yüzümü yakınlaştırmış olarak görüyorsunuz. Adam da kola içiyor kız.
Lan yeter. Ah, tamam. Şimdi video izledikten sonra benim günlük rutinim. Video izlemek oluyor. Neyse, şaka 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 şaka. Yok, normal hayatta kalkarım. Yürürüm. Biraz şöyle yatağımda uzanırım. Biraz yatağımda kestiririm, kalkarım. Televizyon izlerim. Akşam ödevlerimi bitiririm. Yarın kalkar okula sikerim ha. Tövbe estağfurullah. Sen ananı... Yatağımda örümcek arıyorsun. Ya ben yatmayacağım ya. Yatmıyorum ben ya. <coughs> Arkadaşlar, yatağımda örümcek vardı abi. Yatağımda örümcek var. Şimdi yatıyoruz arkadaşlar. Biraz kestireceğim, sonra da kalkacağım. Bay bay. Biraz kestireyim ben. Arkadaşlar video